Hayatta kalma rehberinizin en önemli bölümüne hoş geldiniz. Uzayda nasıl hayatta kalınır? Öncelikle hemen boğulmayacaksınız. Uzayda hava yok ama ciğerlerinizdeki oksijen sizi birkaç saniye hayatta tutabilir. Sakın nefesinizi tutmayın, yoksa ciğerleriniz patlayabilir. Beyniniz 10-15 saniye boyunca uyanık kalır. Yani kendinizi kurtarmak için çok kısa bir süreniz var. Peki, donacak mısınız yoksa kaynayacak mısınız? İkisi de değil. Uzay ısıyı iletmez. Yani anında donmazsınız. Ama aşırı sıcaklıklara dikkat edin. Tükürüğünüz ve gözyaşlarınız basınç olmadığı için biraz kaynayabilir ama kanınız yerinde kalır. Radyasyon yavaş yavaş öldürür ama sadece birkaç dakika dışarıdaysanız size fazla zarar vermez. Ve tahmin edin ne olacak? Eğer 90 saniye içinde kurtarılırsanız hayatta kalma şansınız yüksek. Yani uzay dost canlısı olmasa da anında ölüm cezası da değil. Meraklı kalın, uzay meraklıları.